Niye Hazreti Ömer ağlar? Yani bunlar cennetle müjdelenen 10 kişi. Yani bunu radyoda anlatmak kolaydır. Yani siz yaşarken Resulullah Efendimiz size diyecek ki sen cennetliksin. Bak böyle diyor. Ebu Bekir cennetliktir. Ömer cennetliktir. Osman cennetliktir. Ali cennetlik ve 6 isim daha sayıyor. 10 isim. Yani düşünebiliyor musun? O nefsinden konuşmaz diyor ayet. Yani bunlar cennetlik bitti yani, anladın mı? Bunun üzerine söz yok. Bu söze iman etmezseniz ayeti inkar edersiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani bu hadisi inkar eden ayeti inkar eder. Olur mu? Olur. O nefsinden konuşmaz diyor bak. Demek ki hak söyler Allah Resulü'nün dilinden, anladın mı? Allah söylüyor ya. Hak söylüyor onun dilinden. O nefsinden konuşmazsa konuşan kimdir ya? Ama bak cennetle müjdelenen ağlıyor ya. Hazreti Ömer bir tepeye çıkıyor, diyor ki Medine'de. Ya Rabbi diyor ya. Çobandı bu Ömer. Sen aldın bunu diyor bu ümmete, tebaaya halife kıldın. Ömer'in hali nice olur? Hançerlendiği zaman bak düşündüğü tek şey o mübarek bağırsakları dışarı çıktığı zaman süt mü veriyorlar, su mu veriyorlar, o delinen yerlerden akmış tekrar süt. Diyor ki çık oğlum Abdullah. Bir diyor Medine'yi dolaş. Şey mi diyorlar? Oh Ömer öldü kurtulduk mu? Vah Ömer mi diyorlar? Ya düşünceye baksana ya. Allah aşkına bir insan hançerlenmiş, acı içinde kıvranırken birazdan göçecek. Bunu nasıl düşünür Allah'ım? Bu nasıl bir imandır diyorum ya. İşte o zaman ya bu kadar efendim tevazu diyorsunuz. Ya ne tevazusu ya? Biz tevazunun tesinde bile değiliz kardeşlerim ya. Baki aleme göçecek bir insan bak diyor ki ya Rabbi ne olur diyor söyleyin Ayşe annemize. Bir yer ayırmış diyor babası Ebu Bekir Efendimizin yanında. Ne olur diyor dostu dosttan ayırmasın. Ya diyorum ki Allah'ım kabrini bile senden uzak eylemiyor. Ya biz senden çok uzak kaldık. Ruhumuzda, imanımızda. Namazsız geçer mi bir ömür ya? Bir insan peygamberi sever de namaz kılmaz mı ya? Soruyorum Allah Resulü için. Yani bir kız için, bir erkek için, bir film, bir dizi için saatlerini verenler, bir saçının yapılması için saatlerini verenler, onu yaratan Allah'a bir 5 dakikası yok mudur ya? Allah ve Resul için soruyorum size. Bak bir insanın hatırı var diye ta nerelerden pasta geliyor. Allah'ın hiç mi hatırı yoktur ya? Bir insan size kalksa bir 5-10 milyon bir para verse, bir ihtiyacınız olsa, ya bunu 40 yıl konuşursunuz. Size bir yemek ısmarlasa dese ya Allah razı olsun bir gün gittim de beni yemeksiz bırakmadı. Her yerde bunu anlatır. İlgilendi diye. Yani buraya bir dinleyiciniz gelse biraz fazla hürmet, ya Allah razı olsun ne güzel bir insanmış. Bize çay ya bir sürü ikram yaptı. Ya soruyorum size, Allah'ın hiç mi değeri yoktur ya? Allah sevilmeye layık olandır. Allah güzeldir ya. Allah incitilecek bir varlık değildir. Gerçekten değildir. Ve Allah sevilmeye layık olan tek varlıktır.
Ve diyorum ki Allah'ım bu kadar incittiğimiz halde sen kulum dersin. Bu kadar güzelliğin içinde, bu kadar çirkin içinde sen bu güzellikle muamele edersin. Yani diyorum ki sen nasıl bir Allah'sın Allah'ım diyorum. Sen nasıl bir Rab'sın diyorum ya. Ve o zaman utanıyorum yani. Kimim ben ya? Alim dediğiniz Allah'tır. Ben o ilmin yanında bir damla bile değilim. Ben onun alim ismiyle konuşur söylerim. Ben kimim ki? Onun rahmetiyle konuşuyorsan yine Rahman ve Rahim isminin tecellisiyle konuşursun. Yani bu böyledir. Birini affediyorsan, birinin ayıbını örtüyorsan Settar ismi olduğu için örtersin. Yoksa sen öyle olduğun için değil. Bak her şey ona bağlı. Bak bir olay da anlatayım. Fazla uzatmayayım. Vaktinizi fazla almayayım çünkü çok uzattık. Hakkınızı helal edin. Bir gün, bir pazar günü çok erken uyandım. Bir sesle ama. Yandaki, çünkü aynı duvarı paylaşıyorsun yan komşuyla. Anneyle kız kavga ediyorlar. Diyor ki anne kıza, ne oldu bilmiyorum. Diyor ki bu evi terk et. Gelme diyor. Yani evlatlıktan reddediyor. Ama nasıl? Kız ağlıyor. Anne ne olur? Ne olduğunu, ama nasıl kızıyor annesi? Diyor ki defol bir evden. Ama ne hakaretler. Ya pazar günü erken bir saat. İnan ne kadar ağladım Allah bilir ya. Dedim ki Allah'ım dedim ya. Bu kadar günah işleriz. Bak bir anne bile dedim bir evladının yaptığı yanlıştan dolayı evinden, barkından, evlatlığından kovar. Ben senin mülkünde ömrüm boyunca edepsizlik ettim de sen bana yine nefesimi verdin. Yine kulum dedin ya, bir gün bu tövbe edecek dedin. Beni bekledin ya. Sana layık olmadığım halde, sana yapmadığım ihanet kalmadığı halde. O kadar çok bekledin ki beni Allah'ım, sen bekletilmeye layık değilsin. Bir anne bile evladını evlatlıktan reddederken sen kulum dedin ya, bu dönecek. Ben yarattım çünkü onu. Ben bilirim onu dedin. Bekledin beni, bir gün tövbe edecek diye bak ölene kadar, son nefese kadar beni bekliyorsun. Allah bekletilir mi ya? Sevgiliniz olsa, eşiniz olsa, babanız olsa bir yerde 2 saat bekler misiniz? Allah için söylüyorum ya. Babanızı fırçalarsınız kardeşim nefsinizle ya. Neredesin diye. Niye bu kadar bekletiyorsun diye. Ama Allah bekliyor kardeşim ya. Yaratan hiçbir şeye, her şeye hükmettiği halde ve hiçbir şeye bize ihtiyacı olmayan bizi bekliyor ya. Allah bekletilir mi ya? 2009 yılında Allah bekletilir mi ya? Bekletmeyin Allah'ı kardeşlerim ya. Bu zamanın bir Yunus'u siz olun, bir Mevlana'sı siz olun, bir Hacı Bayram-ı Veli de siz olun ya. Olun da bizi de kurtarın ya. Bir de siz olun ya. Hiç mi yoktur aranızda Allah için yaşayacak? Hep mi dünya için yaşarız ya? Hiç mi yok aranızda Allah için yaşayacak bir Mecnun? Hiç mi yoktur bir Yunus Emre Sultan? Olun ki bizi de kurtarın. Bizim gibileri de kurtarın. Ama o yüzden diyorum ki Allah'ım, beklettiğim her an için özür dilerim senden.
Özür dilerim. Necip Fazıl Üstad diyor ki, Ya Rabbi sensiz aldığım her soluktan dolayı özür diliyorum. Sensiz baktığım her yön için özür diliyorum Allah'ım. Sensiz kokladığım her kokudan dolayı özür diliyorum. Ve biz bu insanları anlatarak prim kazanıyoruz bu radyoda. Biz onlar gibi değiliz ama onları anlatarak prim kazanıyoruz. Biz bunların kıymetini bilmek zorundayız bu güzeller. Bu velayet burcunun sultanlarının kıymetini bilmek zorundayız kardeşlerim. Bizi adam edecek onlardır. Buna inanın. Ahir zamanda peygamberin varisi onlardır. Kainatta Efendimiz'den sonra varis onlardır. Nübüvvet bitmiştir. Ama velayet, yani peygamberimizin velayet mucizesi kolu devam edecek kıyamete kadar. Nübüvveti bitmiştir. Ama velayeti Allah'ın Miraç'ta hediyesidir. Yani gelenler yine peygamberin nurunu taşıdığı için, o edeple geldiği için yine o nuru Muhammed'le yani velidir. O zaman onlara saygınız peygambere saygıdır. Onlara edepsizliğiniz peygambere. Peygambere yapılan sevgi Allah'a, edepsizlik yine Allah'a yapılmış gibidir. Bak hadis bunu söylüyor. Bunu kafamızdan söylemiyoruz. O yüzden Allah ve Resul için sizleri Allahu Teala'ya, Allah'ın Resulüne ve inşallah velayet burcunun zamanın Ahmet'ine ve velayet burcunun sultanlarının muhabbetine inşallah emanet ediyorum. Hakkınızı helal edin, sürçülisan etmişsek, kulaklarınızı, gönlünüzü sesimizde, gözyaşımızda, bu garip sedamızda eğer rahatsız ettiysek hakkınızı bize helal edin. Eğer bir yanlış, bir çirkinlik varsa bunu nefsimizden, eğer bir Muhammed'i şey varsa bunu Allah ve Resulünün ve dostlarından bilin. İnşallah dua edin. Allah'ım bizi güzel görüyorsanız, Allah'ım inşallah sizin gördüğünüz gibi eylesin. Değilsek de Allah'ım inşallah yani gördüğünüz gibi, eğer öylesek de daha güzel eylesin. Ne diyeyim kardeşlerim? Bizi samimi eylesin. Eğer şu konuşmalarımızda bir samimiyetsizlik, bir beklenti varsa dünyevi manada, nefsani, heva, heves olarak Allah'ım bizi affeylesin. Eğer sizi yanlış yola iten, yanlış düşünmenize, bizim hakkımızda sizi farklı düşünmeye itecek ya da popüler olmaya ya da tanınmaya ya da bilinmeye ya da yani olmadığımız bir şekilde görünmeye çalışıyorsak Allah'ım bizi bunlardan muhafaza buyursun. Sizin hürmetinize bizi adam eylesin. Teşekkür ediyorum. Doruk kardeşime de, Mustafa kardeşim sana da çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hakkınızı helal edin. Allah razı olsun. Cuma-i şerifiniz mübarek olsun inşallah.